Merhaba, bugün sırt ağrılarınızı hafifletecek hareketler yapacağım. Hamileliğinizin on ikinci haftasından itibaren bu videoyu yapabilirsiniz. Şimdi yavaşça oturdunuz, kalçalarınızın altına bir battaniye alın. Önce biraz ısınmanız gerekiyor bu hareketler için. Ee, özellikle bileklerinizi çok iyi ısıtın, parmaklarınızı ısıtın ve ayak parmaklarınızı ısıtın. Önce oturdunuz ve yavaşça boynunuzu biraz rahatlatın sağa sola, arkaya öne birkaç kez. Sonra bilekler, parmaklar öne doğru uzatın. Hamilelikte karpal tünel sendromu çok fazla oluşabiliyor. Parmaklarda bükülmeler oluşuyor. Onlar hamileliğinizin son haftalarına doğru çıkabiliyor. O yüzden bunu yapabilirsiniz. Sürekli yaptığınızda o tarz problemler yaşamıyorsunuz. Gerdirin parmaklarınızı kendinize doğru. Sonra parmaklarınızı aşağıya doğru ittirin. Biraz kalın burada. Sonra diğer parmaklarınızı kendinize doğru çekin. Son parmaklarınızı aşağıya doğru. Şimdi ayaklarınızı öne doğru uzatın. Ayak parmaklarınızı birkaç kez küçük daireler çizin. Sonra diğer tarafa. Sonra dizlerinizin üzerine gelin. E, dizleriniz ağrımasın. O yüzden bir battaniye alın dizlerinizin altına. Eğer evde bir metiniz varsa onun üzerinde dizlerinizi sağa ve sola iki tarafa açın. Yani çok kapalı olmasın çünkü bebeğiniz sıkışır. O yüzden onun rahat etmesi önemli. Bir de doğru açıdan yapmak için dirseklerinizi dizlerinizin önüne getirin. Sonra yavaşça kaldırın kendinizi. Parmaklarınızı bir adım öne götürün. Burada masa pozisyonundasınız. Önce bir kedi inek pozisyonumuz var. O beli çok rahatlatıyor. Önce onu yapacağız. Altı tekrar. Önce başını yukarıya kaldırarak bir nefes al. Nefes verirken başını içeriye bırak.
Nefes alarak başını yukarı kaldır. Nefes vererek başın içeride. Altı tekrar bunu yapıyoruz. Son kez. Şimdi dört ayak pozisyonunda kal. Yavaşça sağdan sola kalçanı çevirerek nefes ver. Hareketi yaparken bile beyninizin ne kadar rahatladığını fark edeceksiniz. Yine bunu altı tekrar yapabilirsiniz. Sonra soldan sağa yine kendini rahat bir şekilde bırak. Daireler çiziyorsun. Bebeğiniz de bu hareketi çok seviyor. Ve özellikle normal doğumu da kolaylaştırıcı hareketlerin içerisinde. Son bir tane daha yaptım. Sonra dört ayak pozisyonuna gel. Önce bir dinlen şöyle. Bir rahatlat kendini. Bir nefes alıp ver. Yanınızda suyunuz varsa birer yudum su almayı da unutmayın. Şimdi tekrar dört ayak pozisyonuna gel. Burada ilk harekette dirseklerini iki yana açacaksın. Alnının altına bir yastık koyabilirsin. Bir kitap koyabilirsin. Varsa bir blok koyabilirsin. Nefes aldın, nefes verirken alnını yavaşça yere bırak. Eğer rahatsan benim gibi alnını yere bırakabilirsin. Yine bunu altı tekrar yapalım. Burada omuzlarınız ve sırtınız çok rahat edecek. Sırt kaslarınızı güçlendirici bir hareket.
Son bir tane daha yaptım. Sonra dirseğini kendine doğru çek ve kalçanı ayak topuklarına getir. Nefesini verdim. Tekrar dört ayak pozisyonuna gel. Nefes verirken dirsek yere değsin, kalça ayak topuklarına yaklaşsın. Burada kalçalarınızı e, tam altına bir yine battaniye olabilir, bir yastık olabilir. Rahat ettiğiniz şekilde onu da kullanabilirsiniz. Nefesi asla atlamayın. Hep kontrollü. Çok yavaş nefes alıp veriyorum. Burundan nefes alıp verdim. Ama rahat edemiyorsanız ağızdan da nefesinizi bırakabilirsiniz. Son bir tane daha. Şimdi ellerini çenenin altına yerleştir burada. Karşıya bak. Rahatla. İyice ittir kalçalarını ayak topuklarına. Burada boynumuz çok rahat ediyor bu şekilde. Boynumuzu rahatlatıcı bir hareket. Yavaşça başını sağa doğru bırak. Sağ yanağını sağ avucunun içerisine düşürdün. Sonra sol yanağını sol avucunun içine bırak. Şimdi tekrar dört ayak pozisyonunda, masa pozisyonundasın aynı zamanda. Yavaşça bırak kendini, kalçan ayak topuklarına değsin, omuzlarını bir rahatlat. Şimdi ayak parmaklarını birbirine yaklaştır. Kalçan ayak topuklarının üzerine gelsin. Sağ elinle sağ ayak topuğunu yakala ve sol kolunla yukarı doğru bırak kendini. Uzamaya çalış burada. Nefes alıp veriyorsun bu şekilde. Her nefeste biraz daha uza. Bir kez daha. Sonra sol elini sol ayak topuğunu yakala ve sağ kolunla bu sefer yukarı uza.
Bir kez daha. Sağ elinle tekrar sağ ayak topuğunu yakalayarak kendini yukarı kaldır. Ayak parmaklarını da yükselt. Biraz daha rahat olursun o zaman. Ve burada biraz kal. Sonra sol elinle sol ayak topuğunu yakala. Sağ kolunu uza. Ve yavaşça oturdun. Yine bir yudum su alabilirsiniz yanınızda varsa. Şimdi dört ayak pozisyonuna tekrar gel. Burada parmaklarını kafes yap ve biraz ileri gitmeye çalış. Bunu yaparken kalçanı ayak topuklarına tekrar ittir. Dizlerini aç yine, bebeğine alan bırak. Yine alnına bir battaniye alabilirsin, bir yastık ya da bir kitap. Biraz yükseltmeye çalış sadece. Burada biraz gevşe. Bu poz içe dönmenizi kolaylaştırır. Bebeğinize bağlantı kurabilirsiniz buradayken. Sonra parmaklarını sağa doğru yine kafes şeklinde bırak. Yine burada alnını yere bırakabilirsin ya da direkt karşıya bakabilirsin. Bebeğin sıkışıyorsa eğer birazcık daha yükseltebilirsin kendini. Sonra parmaklarını yavaş yavaş sol tarafa bırak. Yine alnını koy ya da yukarıda. Tekrar kalça ayak topuklarına değsin. Ellerini birleştir. Avuç içlerini yukarı. Burada bir uzadığını hisset. Sırtın ne kadar rahat bir kontrol et. Sonra ellerini arkada bağladın. Omuzlarını açtın. Yine sırtını açtın. Sonra ellerini arkaya bırak. Burada biraz kal. Eğer boynunda sıkıntı yoksa başını arkaya bırakabilirsin. Eğer boynunda problem varsa direkt karşıya bak. Ama omuzlarını açmaya çalış.
Sonra yavaşça otur. Derin bir nefes al. Ellerini kalpte birleştir. Namaste. Beni takip etmeyi unutmayın yeni videolarımız için. Teşekkür ederim.